Herkese selam arkadaşlar. Bir tane elime şöyle bir eski ev telefonlarından düştü bu. Cep telefonu gibi olan ev telefonlarından. Bunu söküp içine bakacağım. Bakalım içinde bir şey var mı bunun. Arkası böyle taşı var böyle. Siemens model. Bu sadece bir taş. Bunları ben vida aradım, vida bulamadım. Vidasını sökmeye böyle kırarak açmaya çalışacağım. Bunun burası önü. Diktafon yeri galiba. Bunda bir şey yok. Böyle. O anakart. Anakartın içinde bunun da yine transistör var. Bir tane burada büyük çip var. Bir tane burasında. Bunları sökelim bakalım burada bir şey var mı? Aslında da böyle burada pek bir şey yok. Burada bir tek küçük paladyumlar var. Küçük küçük paladyumlar. Bir tek burada çip var bir tane. Bir tane de burada çip var. Tarafında. Ekranı bunda bir şey yok. Bu genelde o cep telefonlarının buralarında tuşlu telefonlarda kaplama olur, altın kaplama. Bunda yok. Bunda hiç altın kaplama yok. Sadece iki tane çip var. Palladium var. Ve transistör var.